Bismillahirrahmanirrahim. Bugün cumartesi yirmi üç Mart iki bin yirmi dört. Hayırlı günleriniz olsun, günleriniz bereketli olsun. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın kuzey bölgesi Tahar vilayetinin İstirabat köyünden selamlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. Şu an görmüş olduğunuz gibi köyümüzde Türkiye'den merhum Sefer Ekşi, Arif Emre Ekşi, merhume Fatma ve Hayriye Ekşi hayrına gönderilen iftar ikramını ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtımını gerçekleştireceğiz inşallah. Merhum Sefer Ekşi, Arif Emre Ekşi, merhume Fatma ve Hayriye Ekşi hayrına gönderilen bu iftar ikramını Rabbim ahsan-ı kabul ve makbul eylesin. Rabbim bu iftar ikramı vesilesiyle kendilerini, ailelerini ve bütün sevdiklerini her türlü belalardan, kazalardan, musibetlerden ve bütün hastalıklardan muhafaza eylesin. Merhumların mekamını ve makanını cennet eylesin. Şifa dağıtsın efendim. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği ve merhum Sefer Ekşi, Arif Emre Ekşi, merhume Fatma ve Hayriye Ekşi hayrına gönderen bağışlarımız başta olmak üzere emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Allah onlardan iki cihanda razı olsun. Şimdi görmüş olduğunuz gibi iftar yemeğimiz hazır olmuştur ve bir ayet-i kerime ile başlangıcını yapacağız inşallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم بارك لي في الموت وفيما بعد الموت ونجني من عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله.